Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birazdan göstereceğim. Odayı aşırı dağıttım. Yani ödevler de buydu, şuydu, yemeğimi burada yiyorum. Kral Şakir izliyorum, bakın şurada televizyon. İşte öyle böyle feci dağıttım. Şimdi onu sizlerle birlikte toplayacağım ama ondan önce ses geliyor mu ona bir bakmalıyım. Hemen bakıyorum. Tamam. Süper. Geliyor. Şimdi ben gerçekten bayağı bayağı bir dağıttım. Göstereyim. Şöyle sizlere <laughs> göstermeye çalışayım. Şöyle aşırı dağıttım buraları. Bir de yemeğimi, tabağımı, iki tane oldu benden. <laughs> Neyse işte öyle böyle. Şuradaki yemeğim, tepsim, mepsim, ekmeğim falan komple duruyor. Onları bir toplayacağım. Başlayalım isterseniz. Hiç hızlı çekim yapmayacağım. Ki yapmak da istemiyorum. Şöyle ben toplamayı hiç sevmem. <laughs> Video çekeyim bari dedim toplarken. Ama neyi nereye, kamerayı pardon nereye sabitleyeceğim. Ben hemen bir şey alıp geliyorum. Videoyu kesmeyeceğim bu arada orada. Alıp geliyorum arkadaşlar. Hemen. Geldim arkadaşlar. Şöyle bir şey. Ama bunu istediğimiz gibi oynadı. Aslında esasında başı takılıyor. Neyse şimdi bilgi veremeyeceğim. Alırsanız artık şey olur. Da bir dakika. Hızlı gelmemiş, o gelememiş. Pardon, olabilirim. Şimdi ben durdurayım mı, durdurmayayım mı bilemedim. Kitaba bastım bu arada. Az önce şimdi. Görüyor musunuz? Galiba görmüyorsunuz. Bakayım. Evet, göremiyorsunuz arkadaşlar. Ben kendimi çekiyorum. Allah şöyle indireyim bakalım. Yastık gözüküyor bu sefer de. Bir dakika. Hemen nazikçe yastık. Gel buraya. Ay. Ay arkadaşlar, gıcık bir ses var. Benden geliyor. Hemen ben düzeltip geleyim en iyisi. Arkadaşlar hemen geri geldim.
Şimdi gördüğünüz üzere aşırı dağınık buralar. Ha, şu benim F falan. F Avrupa'da kullanılan bir sınav çeşidinin puan şey. Hazır videodayken onu da göstereyim bari. Arkadaşlar şimdi diyelim ki sınavdan F aldınız. Bir dakika yapıyorum hemen. Tamam. Şimdi F ya bu. Şimdi onu A artıya çevireceğiz arkadaşlar. Şöyle çevireceğiz. Bir dakika. Dev gibi gözüküyorum valla. Bakın arkadaşlar şöyle çevirdim ben. Yani F'nin ikinci şeyinden şöyle bir çizgi çekiyorsunuz. Ondan sonra uzun kısmından aşağı doğru geliyorsunuz ki artı gibi gözüküyor. İşte öyle yani, öyle öyle öyle. Şimdi biz gittikçe dağıtıyorum ben arkadaşlar. Toplayacağıma. Neyse ben hemen toplamaya başlayayım bence. Kalemler kalem kutusuna. Bu arada arkadaşlar kim yaşadı bu olayı daha önce bilmiyorum. Ama kulaklığın kalitesizliği demeyeceğim. Ben yaptım yanlışlıkla. Bir taktım kulaklığı. Geri çıkardım bir saat sonra. Hayda. Kardeşim bu ne? İşte yani öyle. Çok uğraşıyorum buramı göstermemek için. Evet. İletişim defterim. Elifçim. Elif'e diyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi, yani pardon like atmayı da unutmayın. Ezan okunuyor, azıcık sessiz olalım. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Silgi. Göremiyorsunuz, ben bile göremiyorum. Arkadaşlar en sevdiğiniz yazarı söylesenize ya. Tamam duydum, çok güzelmiş. Peki bir de en sevdiğiniz, pardon kitap yazarı demiştik az önce. Benim Varol Yaşaroğlu arkadaşlar. Ve <laughs> en sevdiğiniz çizgi film yazıcısı mı, yöneticisi mi, kurumcusu mu diyeyim, ne diyeyim işte öyle bir şeyler. Benim yine Varol Yaşaroğlu, yani Kral Şakir. Bir de benim beğendiğim bir kitap yazarı daha var. Türk değil Ama yine de yazar yani. Şermin Yaşar arkadaşlar. Neyse. Devam edelim. Oyuncakçığım seni kenara alalım. Oyuncağım benim. Bu şey tepsimin. Bunu giderken götüreceğim. Bunu çöpe atabilirim. İhtiyacım olacağını sanmıyorum. Allah arkadaşlar ne zaman ezanda konuşsam böyle yükseliyor. Üf. Neyse durdu ezan. Kalemlikler bir yere gitmeyecek arkadaşlar. Kitapların üstüne koyacağım. Çünkü özet defterim falan filanım var. Daha matematik kitabı teker teker götürüyorum. Türkçe, hayat bilgisi yani. Fen bilimleri. Allah'ım fen bana çok kolay geliyor. Çünkü en sevdiğim ders fen ve eğer öğretmen izliyorsa en sevmediğim ders ise matematik. Hiç yapamıyorum. Beni zorluyorum resmen. Neyse. İletişim defterini de alıyorum. Şöyle bir iletişim defterimiz var bizim. Okuduğumuz kitapları buraya yazıyoruz. Askım <laughs> elbisemin askısı. Bugün yıkandım da arkadaşlar. Onun videosunu çekeceğim de mayo giymeyi düşünüyorum. Neyse. Okuduğum çizgi roman, eğer öğretmen izliyorsa öğretmenim. Çizgi romanı da yazmışsınız şey listesine, okuma listesine. Rock'n'Roll'un. Neyse. Bir dakika, bunu neden buraya koyuyorum ya? Her gün bunu mu okuyacağım? Benim buraya taşınmam lazım arkadaşlar. Bir dakika, ters mi? Allah'ım yine matematik lazım bana. Buradan onu öyle çeksek. Buradan da böyle olur. Tamam, hesapladım. Şimdi ben hemen, kesin Elif izleyecektir videoyu. Ben çok iyi biliyorum. Ve videoya şey adını koyacağım. Ne? Ortalığı feci dağıttım. Şimdi cezasını çekiyorum. Gerçekten öyle oldu arkadaşlar. Bunlar hepsi çalışma masasına geçecek bunlar. Ama ondan önce tabakları bir içeri götürelim biz, değil mi? Hemen kamerayı almaya korkuyorum artık. Arkadaşlar korkuyorum. Yemin ederim korkuyorum. Yani ikide bir bir yerim değiyor. Ya da otomatik duruyor. Bilmiyorum. Daha sehpa mehpa götüreceğim. Ay zıpladım. Neyse. İşte öyle ya, aşırı şey stresli günler. Artık bu günler mi diyeyim? Ne diyeyim gerçekten bilmiyorum. Çalışma masamı da mı toplasam? Daha bayağı bir zamanım var arkadaşlar. Şimdi ben hemen yerleşip gelsem mi daha iyi olacak? Yoksa